Ben Hasan Yakal çocuğun dedesiyim.
Hı hı.
Kaybettik yok.
Çarşamba günü oldu bugün.
Çarşamba günü akşama yakın kayboldu. 4 gece 5 gündüz mü oluyor? Ne hal oluyor işte. Çarşamba gün kayboldu. O günden beri sağ olsun devletimize. Hani tüm gücüyle aranıyor yok. Suriye'ye gitmiştim. Ben bu tarafa Suriye'ye gitmiştim. Çocuk bu tarafa gitmedi. Bu yanına gitti. Dedesi, babası gelmiş. Arabayla, arabayı çok severdi. Arabaya bineceğim diye babasının arkasından buraya kaçmış. Anası tutmuş, alakoymuş, ağlarmışmış evde. Ondan sonra da çadırı, yıkılasıca çadırı şey yapayım diye, düzerleyin diye onunla uğraşırken geç mi haber oldu, erken mi haber oldu bilmiyorum. Bir bakmış çocuk yok, öte çocuk, beri çocuk yok.
Bu hareketli bir çocuk.
Hareketliydi, ince bir kelce, zayıf bir çocuğu da hareketliydi. Hareketliydi, benden de çok akıllıydı bak. Yani aradığım.
Alanın hepsine biz dörder kere, beşer kere, hatta bazı yerleri altışar kere. Şu an bu bölgeleri hepsini taradık. 10 kilometrelik bir alanı insan gücüyle taradık. 20 kilometrelik bir alanı insanlı keşif uçağıyla taradık. Ve ama yine de baktığımız yerlere bir daha bakalım dediğimiz için. Sizler de buraya kadar gelmişsiniz.
Birimizin görmediğini birimiz görür yani.
Tabii.
Ayrı bir göz olarak.
Aynen öyle.